Ben bu kütüphanede kendi imkanlarımla çalıştım. Kütüphanede emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bu sene Bursa Uludağ Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandım. Ve bunu yaparken dışarıdan hiçbir şekilde yardım almadım. Sadece işte belediyemizin kütüphanesine gelerek kendi imkanlarımla çalışarak yaptım. Ben yaptıysam herkes yapabilir. Herkes kendisine güvensin ve kendisine inansın. Çünkü bir şeyin başlangıcında en önemli şey kendimize inanmak. Yani kendimize inandığımız sürece her şeyi başarabiliriz.
İlimizin imkanları doğrultusunda maalesef her ailemiz dershanelere öğrencilerini kayıt ettiremiyor. Fakat gelip belediyemizin kütüphanesinde zengin kitap içerikleriyle ve bilgisayarları kullanarak, yararlanarak burada gerçekten imkanları değerlendirenler yaptıkları çalışmanın meyvesini elbette alıyorlar.
Öncelikle herkese merhaba. Ben Ege Üniversitesi Hemşirelik Fakültesini kazandım. Geçen sene dershaneye gittim. Yalnız dershanenin fazla bir katkısını bulamadım. Bu sene ilk defa kütüphanede bulundum. 2 ay boyunca geldim kütüphaneye ve kütüphanenin bana en büyük katkılarından biri arkadaşlarımın burada bulunması, ortamının iyi olması ve bilgisayarlarımızın bulunması. Bu sayede hem kendim hırslandım hem de iyi bir bölümü tutturabildim. Sizler de bence buraya gelebilirsiniz, çalışabilirsiniz. Teşekkür ederim.